Bismillahirrahmanirrahim. Secde yapan kardeşlerimizin dikkatine. Secdedeyken bilelim ki Allah'a en yakın olduğumuz andayız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Akrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacid. Kulun Rabbisine en yakın olduğu an secde yaptığı andır. Peki ne yapacağız? Fe eksirut dua. Çok dua edin secdedeyken. Çok yalvarın. Subhane rabbiyel a'la derken kalbimizle dua edelim. Bir de kardeşlerim şimdi gösteriyorum inşallah. Secdeye gittik. Şu an secdedeyiz. Subhane rabbiyel a'la dedik. 3, 5, 7 kere. Sonrasında Ya Rabbi gfirli, Ya Rabbi gfirli, Ya Rabbi gfirli. 3 kere okuyacağız. Bu şekilde 3 kere kim okursa daha secdeden başını kaldırmadan Cenab-ı Allah günahlarını affeder. Tertemiz olur. En yakın olduğu anda Allah'tan günahlarının affını isteyen kuluna Allahu Teala tertemizlik muamelesi yapıyor. İnşallah mahrum kalmayalım. Namazlarımızda okuyalım. Çevremizin de okuması için paylaşalım. Vesile olalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.